Ya ben zaten bir tane, bir tane bilim adamı istiyorum, jeolog. Çıksın Şener Üşümezsoy sıçıyor çünkü şu var, şu var, şu var desin. Ha diyelim, konu kapansın. Sadece adamı aşağılıyorlar Şener Üşümezsoy'u. Sadece aşağılıyorlar. Garip giyinim, tuhaf hareketleri var falan diye. Abi kriterlerimiz buysa dünyanın en dışlanacak adamı Celal Şengör. Adam freak amına koyayım. Ona saygı duyuyorsunuz. Şener Üşümezsoy'a siktir lan diyorsunuz. Kıl, kızılderili şapkası varmış da bilmem ne. Ya adamın söylediği şeye bir, bir mantıklı cevap getirin değil mi? Mantıklı konuşuyor çünkü Üşümezsoy. Dinleyince. Ha, inanıyor muyum? İnanamıyorum. İstanbul'da en fazla altı buçuk deprem olur. Bu fay tükendi, o kadar enerjisi yok diyor. Bir şeylere oturtuyor bir mantığa. Ama inanamıyorum. Neden? yüz tane jeologdan doksan dokuzu İstanbul'un amına koyulacak diyorsa, bir tanesi olmayacak diyorsa, jeolog olmadığımız için çoğunluğa güveniyoruz. İnsan evladıyız, ne yapalım? Gerçi ben aynı olay benim babamın ameliyatında da olmuştu. Ameliyat olma diyen tek doktor babamın hayatını kurtarmıştı. Diğerleri kasap gibi ameliyat yapmak istiyordu. Yani bu tür <laughs> konularda çoğun da çoğunluğa uymak pek sağlıklı olmuyor. Onu ben hayatımda tecrübe ettim ama ama şu var, bilim, bilmiyorsun ki, jeolog değilim. Ne yapayım bu saatten sonra, eğitimini mi alayım amına koyayım? Hangi ilçede arazi nasıldır? Fay nereden nereye kırılacak? Daha önce kaç kere kırıldı? Oturup bunun mesaisini mi yapayım yani?